Arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf matematik kazanım kavramı testi on ikinin sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu fonksiyonlar. İlk soruyla başlayalım. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için aşağıdaki fonksiyon eşitlikleri sağlanıyor. F eksi iki eşittir g eksi iki eşittir bir olduğuna göre f eksi g bir değeri kaçtır? Hemen arkadaşlar iki bileşik fonksiyonda da x yerine eksi ikiyi koyalım. Birincisi nedir? G eksi iki eşittir iki çarpı eksi ikinin karesi eksi iki çarpı eksi iki artı dört. Alt satırda f eksi iki eşittir iki çarpı eksi ikinin karesi, burası iki, eksi dört çarpı eksi iki artı yedi. Şimdi arkadaşlar bakın f eksi iki ve g eksi iki için bir denmiş zaten. Bunların ikisini de bir ile değiştirebiliriz içlerini. Burası da bir, burası da bir. Bize neyi soruyor? F eksi g biri. Bakın burada iki tane eşitlik var. Bunları taraf tarafa çıkardığınızda burada f eksi g bir kalır. Burada zaten bunlar birbirinin aynısı. Bunlar birbirini götürdü. Ee, yukarıdaki ifade sıfır. Pardon, eksi iki çarpı eksi iki dört. dört ekleyin. Burası sekiz. Burası artı sekiz artı yedi daha on beş. sekizden on beş çıkardığınızda eksi yediyi bulursunuz arkadaşlar. Cevap B. Sonraki soruyla devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için aşağıdaki eşitlikler verildiğine göre g üç kaçtır? Hemen arkadaşlar g üçü kullanabileceğimiz şurada bileşik fonksiyonda yerine koyalım. F g üç, x yerine üç koyuyoruz haliyle bu ifadede. üçün karesi dokuz eksi on sekiz artı beş. Yani on dört eksi dört arkadaşlar. Şimdi bize sorduğu şu. Bu. Buna şimdilik a eşittir g üç diyelim. Görüntüyü kolaylaştıralım arkadaşlar. F a değerimiz eksi dörtmüş. Burada çözmemiz gereken şu. Hangi a değeri için bu fonksiyon eksi dört değerini alır? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? X yerine a koyun. A kare eksi dört a eksi dört ise eksi dördü öbür tarafa alın. A kare eksi dört a artı dört eşittir sıfırdan. Buradan arkadaşlar bu da a eksi ikinin karesidir. Buradan da a eşittir ikiyi buluruz. Tek kök var. G üç a demiştik zaten. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim.
Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için aşağıdaki fonksiyon eşitlikleri veriliyor. Buna göre fog x eşittir gof x eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Arkadaşlar e, hemen fog x'i oluşturalım. Yani bize söylediği şu: f gx eşittir g f x. Şimdi e, gx neydi arkadaşlar? X artı dört. Bakın hemen yerine koyduk. G'nin içinde fx var. Fx neydi? X kare eksi x. Şimdi fx artı dördü nasıl hesaplarız? Bakın arkadaşlar, x artı dördün karesini almaktansa şunu x parantezine alalım. Bu fonksiyon x çarpı x eksi bir ile aynı. Yani fx x çarpı x eksi bir. X'in kendisiyle bir eksini çarpıyor. O zaman x artı dört içinde x artı dört ve bir eksi olan x artı üç çarpacağız. Eşittir diyeceğiz. G ne yapıyor arkadaşlar? X değerini dört arttırıyor. Demek ki x kare eksi x'i dört arttıracağız. X kare eksi x artı dört. Bu ifadeyi açarsak arkadaşlar x kare artı yedi x artı on iki eşittir x kare eksi dört pardon x kare eksi x artı dört. X kareler gitti. Eksi x sola geçti. sekiz x eşittir eksi sekizden x eşittir eksi bir arkadaşlar. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. Dik koordinat düzleminde sıfır yedi kapalı aralığında tanımlı f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Tek tek inceleyelim. Evet. F bileşik G. Şimdi arkadaşlar G fonksiyonu bu sıfır yedi aralığında, kırmızıya bakın arkadaşlar. sıfır yedi aralığında, yani şu aralıkta hangi değerleri almış en yüksek? Burada yedi var. Burada sıfır var. Sonuç olarak bu sıfır ve yedi f fonksiyonuna geçecek. F sıfır yedi aralığında hangi değerler almış arkadaşlar? F'de bu. Baktığımızda burada bir eksi bir var. Burada bir altı var en yüksek. Sonuç olarak eksi bir altı aralığı bu fonksiyonun görüntü kümesidir. Bu doğru arkadaşlar. ikiye bakalım. Yine f, bu sefer içeride h fonksiyonu var. E, h fonksiyonu sıfır yedi aralığında en yüksek altı ile yedi arasında bir değer almış arkadaşlar bakın. En düşük de iki ile üç arasında. Biz geniş aralık iki yedi diyelim arkadaşlar. F iki yedi aralığında, yani burayla bura arasında hangi değerler almış arkadaşlar? Yine en düşük eksi bir, en yüksek altı görünüyor. Eksi bir, altı. Görüntü kümesi iki dört demiş. Bu yanlış o zaman arkadaşlar. G O H. H'yi zaten burada bulmuştuk iki yedi olarak.
G'ye iki yedi verdiğimiz zaman, yani şu aralıkta bakıyoruz arkadaşlar yine. G kırmızı. Bakın en yüksek değer yine burada yedi. Burada sıfır. sıfır, yedi. Bu da doğru. O zaman bir ve üç D diyoruz arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Dik koordinat düzleminde y eşittir gx ve y eşittir gofx fonksiyonlarının tanımlı olduğu aralıklarda grafikleri verilmiştir. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrik olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar önemli ifade orijine göre simetrik olmak. Yani tek fonksiyon olmak. Onun tanımı ne? Fx fonksiyonu f eksi x'te aldığı değerin negatifini alır. Yani f üç değeri beş ise f eksi üç değeri eksi beş olur arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın. Gofx fonksiyonu üç için iki değerini almış. Eksi üç için altı değerini almış. Şöyle düşünelim. Ben g f üç değerini verdiğimde iki değerini alıyor. F eksi üç değerini verdiğimde altı değerini alıyor. Şimdi bakın, g fonksiyonunu iki yapan değer burası. Şuradan bahsediyorum. Yani bu ne demek? F üç eşittir a artı altı demek. Buraya bakın arkadaşlar. G'yi altı yapan x değeri nedir burası? Bakın b eksi iki. F eksi üç de b eksi iki. Şimdi yazdığımız bu ilk ifade şuradaki en üstteki. Buna göre ne diyoruz? F üç, buradan yapacağımız çıkarım nedir? F üçün eksi f eksi üç değerine eşit olması lazım. Biz ikisini de bulduk. Birisi a artı altı, birisi b eksi iki. O zaman bu ikisini b eksi ikinin önüne şu eksiği koyarak, buradaki eksiği koyarak çözeceğiz. A artı altı eşittir. B eksi ikiyi eksi bir ile çarparsanız iki eksi b olur arkadaşlar. B'yi sol tarafa, altıyı da sağ tarafa aldığınızda a artı b eksi dördü bulursunuz. Cevap B. Altıncı soruyla devam edelim.
Bir mobilya fabrikasında bulunan iki makineden biri ahşabı istenilen boyutta keserken diğeri kesilmiş bu ahşapları zımparalamaktadır. Birinci makineye giren ahşap yüzde beş, ikinci makineye giren ahşap ise yüzde bir fire vermektedir. Bu makinelerden birin yaptığı iş F, ikinin yaptığı iş G fonksiyonuyla tanımlanıyor. Buna göre X birimlik ahşap birinci makineye girip ikinci makineden çıktığında oluşan ürünün X birim cinsinden miktarını gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi fonksiyonları yazalım öncelikle. F fonksiyonu yüzde beş fire. Yani yüz birim olan ahşap doksan beş birim olarak çıkıyor. doksan beş bölü yüz x diyebiliriz. Tabi doksan beş ve yüz beş de sadeleştiğinde on dokuz bölü yirmi olur. on dokuz bölü yirmi. G fonksiyonu yüzde bir fire. Yani yüz olan ahşap doksan dokuz olarak çıkıyor. doksan dokuz bölü yüz x. Bize sorduğu x birimlik ahşap önce birinci makineye, sonra ikinci makineye. O zaman bizim aradığımız fonksiyon g f x arkadaşlar. Fx yerine on dokuz bölü yirmi x'i koyacağız. yirmi x'i koyacağız. Buradaki x yerine on dokuz bölü yirmi x koyduğumuzda sağdaki doksan dokuz bölü yüzde çarpmamız gerekir arkadaşlar haliyle. Buradan ne olur? doksan dokuz bölü yüz çarpı on dokuz bölü yirmi x. Bunun eşiti de arkadaşlar şu sol tarafta yazalım. Ee, doksan dokuzu yirmi ile çarpsak bin dokuz yüz seksen olur. doksan dokuz çıkardığımızda bin sekiz yüz seksen biri buluruz. Aşağıya da iki bin x. Haliyle iki bin x olan e, ahşaptan yüz on dokuz x'lik bir eksilme var. Eksi yüz on dokuz x bölü iki binlik bir eksilme var. O da bu şık arkadaşlar. Ya A ya B ama önceliğimiz G, yani ilk önce F fonksiyonu değerleniyor. Sonra G'ydi. O yüzden gofx cevap B arkadaşlar. yedinci soruya devam edelim. F, G ve gof fonksiyonları veriliyor. Fx eşittir iki x artı altı, gx eşittir x artı iki bölü x kare eksi altı x artı dokuz olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Arkadaşlar tanım kümelerine baktığımızda bakın burada g'ye bakın.
A hariç demiş. Yani tanım kümesinde A'yı kullanamayacağını söylemiş. Bu ne anlama geliyor? Bakın payda da arkadaşlar bir ifade varsa bir fonksiyonda, bir kesirli bir fonksiyonsa onu sıfır yapan değerler tanım kümesinden çıkarılır. Sonuç olarak x kare eksi altı x artı dokuz, x eksi üçün karesi arkadaşlar. Bu x eksi üçün karesini sıfır yapan x değeri de üç. Bu nedenle a eşittir üçü buluyoruz arkadaşlar. A eşittir üç. Şuraya yazalım. Şimdi G O F'a geçelim. G O F'ta da B hariç tutuluyor tanım kümesinde. G O F'u tanımlayalım. Ee, ne yapacağız? Şurayı sileyim. Şurada yapayım ya da. Bakın G O F için G F X yapacağız. F X iki x artı altı idi. iki x artı altıyı burada x yerine koyacağız arkadaşlar. Ne oluyor o zaman? iki x artı altıyı iki eklediğinizde iki x artı sekiz oluyor. X eksi üçün karesi demiştik. X yerine iki x artı altı koyduğunuzda ne olur? iki x artı üçün karesi olur. Bu fonksiyon da b hariç tanımlanmış. Yani iki x artı üçü sıfır yapan x değeri b oluyor arkadaşlar. iki x artı üç sıfır yapan x değeri eksi üç bölü ikidir. Onu da şuraya yazalım. B eşittir eksi üç bölü iki. Bunların ikisini çarptığınızda arkadaşlar eksi dokuz bölü ikiyi bulursunuz. Cevap B. sekizinci soruyla devam edelim. Birebir ve örten f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi altı x artı dört biçiminde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun tanım ve değer kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu tip bir soruyu gördüğümüzde e, hemen fonksiyonu tam kareye çevirebiliyor muyuz onu kontrol etmemiz lazım. Burası eksi altı olduğundan yarısı eksi üç. O zaman x eksi üçün karesi şeklinde yazmaya çalışalım. X eksi üçün karesi x kare eksi altı x artı dokuz. Ama burada artı dört olduğuna göre eksi beş yazacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın x eksi üçün karesi büyük eşittir sıfır. Bundan beş çıkarırsak bu ifadenin tamamı büyük eşittir eksi beş olur arkadaşlar. Bu ifadenin tamamı büyük eşittir eksi beş olur. Yani eksi beş kapalı aralık artı sonsuza. Şimdi e, bu bir örten fonksiyonsa bakın arkadaşlar bu da alabileceği değer kümesi ise biz bunu e, şıklarda doğrudan kullanabiliriz arkadaşlar bakın. Eksi beşten sonsuza. A, B ve E. Şimdi e, ne kalıyor geriye? Tanım fonksiyonunu, tanım kümesini belirlemek. Şimdi birebir olduğunu söylüyor arkadaşlar bakın. X eksi üçün karesini düşünelim arkadaşlar. Bakın x eksi üç eksi bir olduğunda ya da bir olduğunda bunların karesi birdir.
O zaman bire bir olamaz. Yani burada x eksi üçün eksi bir olduğu ve bir olduğu değerler mesela nedir? X'in iki ve dört olduğu değerler. Birisi üçten küçük, birisi üçten büyük. Haliyle zaten x eksi üç büyük eşittir sıfır olduğunda bu hep artarak gidecek. Yani hiçbir zaman negatif değer almayacak. Herhangi başka bir x değeriyle aynı değere sahip olması mümkün değil fonksiyonun. O yüzden iki durum var. Birinci durum x'in üçten büyük eşit olduğu durum. İkincisi de üçten küçük olduğu durum. Yani ya bu olacak tanım kümesi ya bu. Yani başka bir alternatif yok. Mesela bütün reel sayılar olamaz. Çünkü yani burada örneği verdik zaten. Eksi bir ve bir için aynı değeri alıyor. Sonuç olarak şıklarda arkadaşlar arayacağımız üç kapalı aralık artı sonsuza ya da eksi sonsuzdan açık aralık üçe kadar. Bakın zaten eksi sonsuzdan üçe yok ama üç kapalı aralıktan sonsuza A şıkkı var arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. Eleman sayıları birbirinden farklı ve boş küme olmayan B ve C kümeleriyle dört elemanlı bir A kümesi veriliyor. A kümesinden B ve C kümelerine tanımlanan fonksiyonlarla ilgili A'dan B'ye örten bir f fonksiyonu tanımlanabilmektedir. A'dan C'ye birebir bir g fonksiyonu tanımlanabilmektedir bilgileri veriliyor. Buna göre B'den C'ye tanımlanan fonksiyonlar için aşağıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Örten fonksiyon ne demek? Değer kümesindeki bütün elemanlar e, tanım kümesinden bir elemanla eşleşiyor demek. Sonuç olarak A kümesindeki dört eleman e, B kümesindeki elemanlarla eşleştiğine göre B'de beş eleman olamaz mesela arkadaşlar. Olsaydı e, bir eleman kesin boşta kalırdı en az. O yüzden B'nin maksimum eleman sayısı dört olur diyoruz. En az kaç olur? Boş küme olamayacağı için, başka bilgi de olmadığı için bir diyebiliyoruz arkadaşlar. C'ye bakalım. A'dan C'ye birebir bir G fonksiyonu tanımlanabilmekte. Şimdi dört elemanlı bir A kümesinin her bir elemanı farklı bir C kümesinin elemanına eşleniyorsa o zaman C'nin eleman sayısı en az dörttür arkadaşlar. Başka bilgi de verilmediği için sonsuza kadar da gidebilir. Şimdi buna göre B'den C'ye tanımlanan bir fonksiyon için diyor. Fonksiyonlar için kesinlikle doğrudur. Şimdi arkadaşlar ilkine bakalım. Bu fonksiyonlar içine fonksiyondur. İçine fonksiyon ne demek? Ee, arkadaşlar değer kümesinde mesela on eleman var.
Ama görüntü kümesinde, yani e, tanımlanan fonksiyonda tanım kümesindeki elemanların eşleştiği karşı taraftaki, yani C kümesinde eşleştiği elemanların sayısı ondan az. O zaman bazı e, C kümesindeki elemanlar boşta kalıyor. Haliyle örten olmuyorlar. Bu durumda içine fonksiyon deniyor bunlara. Bu olabilir. Neden? Bakın zaten B kümesinde bir, iki ya da üç eleman olsa C'de minimum dört eleman vardı. Mutlaka bazı e, elemanlar boşta kalacak. A, B kümesinde dört eleman, yani şuradaki dört eleman bile olsa bakın C dört olamıyor çünkü eleman sayıları birbirinden farklı. Bu durumda ne oluyor? B'nin dört olduğu durumda C beş elemanlı oluyor. Yine içine oluyor. C'de en az bir e, eleman boşta kalıyor diyebiliriz. Bu doğru arkadaşlar. Bu fonksiyonlar birebir fonksiyondur. Bununla ilgili hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Yani B kümesindeki iki tane eleman aynı C elemanla eşleşiyor olabilir. Bununla ilgili bir bilgi yok. Sabit fonksiyonlarının sayısı en az dörttür. Evet arkadaşlar, bakın C zaten en az dört elemanlı olduğu için şöyle bir şey olabilir. Yani C'nin elemanları mesela bir, iki, üç, dört olsun. Burada bahsedilen şu: B kümesindeki bütün elemanlar bir ile eşleşebilir. iki ile eşleşebilir. üç ile eşleşebilir. dört ile eşleşebilir. En az dörttür diyor. Biz de zaten öyle söylemiştik. Burada hatta sonsuza kadar da gidebilir. O yüzden e, bu da doğrudur. Kesinlikle doğrudur diyoruz. bir ve üç cevap C. Son soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde eksi üç sıfır kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre a elemanıdır eksi iki eksi bir açık aralığı için fog a hangi aralıkta değer alır? Şimdi arkadaşlar x eksi iki bir aralığında öncelikle bizim değerlendirmemiz gereken, bakın fog a ne demek? G A demek. Öncelikle G A'yı bir değerlendirelim. X'in eksi iki ile bir arasında olduğu aralıkta G şu fonksiyon, bakın. Şuradaki değerler almış bakın. Şuradaki. Yani eksi iki ile eksi bir arasında bir değer almış. Şöyle yazabilir miyiz? F eksi iki ile eksi bir aralığında bir değer aldığında, yani eksi iki ile eksi bir arasındaki x değerler için f hangi değeri alır? Zaten biz de o aralıktaydık. Halen bu aralıktayız. Şu aralığa bakmıştık G için. Şimdi aynı aralık için F'ye bakalım arkadaşlar. E, aldığı değerler şuradan şuraya kadar bakın. Şu aralıkta değer almış. Yani sıfır ile bir arasında. Şu aralıkta değer almış. Cevap D arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini bu soruyla tamamlamış olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.